Yani e, Yavuz Selim'in düğününde oturuyoruz. E, Emanuel Karasu'yu oynayan e, efendi Ali Bey, bir de e, İngiliz Büyükelçiliğini oynayan beyefendi.
Ali, Ali, evet. Büyükelçimize ismini unuttum, evet. Dostum, arkadaşım, ismini unuttum vallahi, evet.
E, şimdi dedi öyle bir duruma geldik ki senaryoda dedi akşam namazı girdi, namaz kılacağız. İngiliz Büyükelçisi kâmet getirdi. Ben Emanuel Karasu olarak imam oldum dedi. Akşam namazını kıldık orada.
Yani böyle dizide yani gerçekten bizim bir de e, Bahadır Bey yani bize mesela var.
Müthiş.
O, o da çok hem dindar yani maşallah. E, yüz kırk beş bölüm hayırlısıyla böyle bitti ama e, insanlarda güzel bir izlem, güzel bir şey bıraktı.
Müthiş.
E, daha on iki yaşında çocuklar, kız çocuklar, erkek çocuklar on iki yaşında şiirler yazdı ya. Yani Bülent Bey'e şiirler yazdı. Yani onu Sultan Hamid olarak görmüşler. Bana göndermişler o şiirleri. İşte dedemizi gördük. Altına çizim Sultan Abdülhamid'i çizeceklerine Bülent Bey'i çizmişler. Yani böyle bir şey bıraktı. Yani çocukları için üzerinde çok bir etken oldu bu dizi gerçekten.
Ama
Bilhassa on üç, on üç, on dört, on beş. Yani diriliş ayrı, vurdulu kırdılıydı ama burada bir Sultan Abdülhamid hayranı olarak bir nesil gördük. Küçük bir nesil gördük. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşındakiler böyle e, şiirler yazdılar bu dizi için. E,
Abi o da Hamidimize söyle diyor yani o
ya
Hamidimizi, o ayrı bir hikaye. Hamidimizi insanlar bazıları bana karşı geldi. Dedi ki nasıl böyle bir sahne koyarsınız? Efendim işte Sultan Abdülhamid'e ait değil. Bu Yavuz Sultan Selim'e ait. Efendim nereden biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim'e ait olduğunu? Yani Yavuz Sultan Selim'e de de pek net değil ait olduğunu ama biz koymakla günah mı işledik Allah işine? Yani bu, biz Yavuz Yavuz Sultan Selim dedesi değil mi Sultan Abdülhamid'in?
yüreklere dokunuş.
Dedesi. E biz aldık o sahneyi Sultan Abdülhamid'e uyarladık. Uyarladığımızda da millete bir şey hatırlattık. Salavatı hatırlattık ya. Yani siz salavatı az getirirseniz böyle olur.
doğru.
Çok getirirseniz böyle olur diye. E, e birileri çıktı siz tarihi yanlış işliyorsunuz. Vay be. Tarihi yanlış işliyoruz. Yani
Çok doğru tarih var da şu an
Orhan abi ya
evet şu anda
dünyada ya.
şimdi beni en çok etkileyen şimdi onu oynarken bir hal alıyor.
Yaşadı.
O hali yani hissettim ya da ya da nasıl diyeyim o hal üzerine söylüyor yani söylediklerini.
şimdi evet. Şimdi Bülent Bey yaklaşık şöyle söyleyeyim. Birinci, ikinci, üçüncü değil de yirmi, yirmi yirmi beşinci bölümden sonra ama iyi oyuncu gerçekten. Artık bir yandan da okuyordu. Yani Sultan Abdülhamid'in mesela babam Sultan Abdülhamid kitabını ezberledi artık. Yani onu zannediyorum iki defa okudu. E, Sultanın duruşunu, Sultanın konuşması, Sultanın işte efendim tavrı, Ve iyi bir oyuncu gerçekten artık tam kişilik olarak tam oturdu. Tam oturdu.
Evet, o hal, o hal üzerine gelmiş.
Ama bununla beraber, bununla beraber Emre, bizim yönetmen Emre Bey vardı. Allah için bir Sultan Abdülhamid hayranı. Bir de burada Uğur Bey baş senarist. Bir senarist değil çünkü üç tane bayan vardı. Onlar da senaristi. Bayan e, hanımlara yazarlardı. Bir de Emre Bey'in yanında, şey pardon Emre değil, Uğur Bey'in yanında da e, yardımcıları vardı ama baş senarist Uğur Bey Sultan Abdülhamid hayranı. Sultan Abdülhamid aşığı diyebilirim. Yani zerre kadar sultana bir şey gelmemesi için çok dikkat etti. Çok bazı şeylerde ben kendisini ilettiğim zaman ya dedemize böyle yazalım, şöyle yazalım falan hep böyle elekten geçer. Yani acaba, acaba diye bir e, sevenleri bir şey kızar mı diye hep dikkat etmiştir Allah için. Onun için hep bir e, takım çalışması vardı. Takım çalışması vardı. Bundan dolayı Bülent Bey ben takdirle gerçekten çok iyi oynadı.
Çok güzel oynadı.
Çok insanlarda böyle e, Sultan Abdülhamid'i bilmeyenler bu dizide Allah Allah Sultan Abdülhamid bunu mu yaptı, şunu da mı yaptı diye araştırıp kitap alıp ve gerçekten Sultan Abdülhamid'i öğrenenler oldu bu diziden.
Müthişti. Müthişti. Evet.